Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Osmanlı moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gönül isterdi ki e, Bannerlord çekeyim. Bannerlord'u kendim oynuyorum ama maalesef tabii ki e, düşük ayarlarında oynuyorum. Düşük ayarda böyle çekip de böyle bir görüntü, Mount and Blade Osmanlı modu görüntüsü de bence yakışmaz Bannerlord gibi bir oyuna. Kendim oynuyorum ama dediğim gibi videolarda sıkıntı oluyor. Neyse, biz Osmanlı modumuza kaldığımız yerden devam edelim. Bir gün zengin olursak <laughs> güzel bir bilgisayar alıp daha iyi şeyler yapabiliriz. İstemiyorsanız da ne yapalım yani? Sıkıntı yok. Şimdi ee, Osmanlı modunda nerede kalmıştık? Bu arada format attım bilgisayarıma. Format atınca Sevin'i de silmiş oldum. Ee, ondan sonra işte on iki kişi, on bir kişilik bir grubumuz vardı. Buradan bakarsanız Baestur, Bunduk, Frentis, Aleyen, Jeremus, Yimira, Kleti, Dezavi, Deli Osman yoktu herhalde. Öteki bölümlere bakarak bilmiyorum. Yoktu. Neden yoktu bilmiyorum da hatırlayamadım. Selim var, bir de Lokman var. Ee, şimdi nerede kalmıştık? Burada kalmışız. Tam bilmiyorum da nerede kaldığımızı. yedinci bölümü izleyip de orada bırakmak isterdim ama ne yalan söyleyeyim yani şimdi gidip bunları hileyle buldum yine. Bayostur, Bunduk hepsini. Ondan sonra burada oyunu bırakmışım. Videoyu buradan başlatacağım. Hiçbir hile yapmadan yine devam edeceğiz. Şimdi görevimizi ben size söyleyeyim. Ramazanoğlu Beyliği, şu turuncular. Bunlar iki kaleden oluşan bir beylik. İki kale artı bir tane köyleri var. Pardon, iki tane köyleri var. Bu da bayağı bir uzaktaymış bu köy. Şimdi bu e, Ramazanoğlu Beyliğini yükseltmek istiyorum. Şimdi Hüseyin Bey değil. Herhalde buradadır. Dündar Bey olması lazım bu Ramazanoğlu Beyliği'nin. İzzettin Çandarlı mıydı yoksa ya? Ramazanoğlu Beyliği. Yok ya, Dündar Bey olması lazım ya. Dur bakayım bir. Girelim bakalım. Şu Çandarlı'yla konuşalım. Nerede bu Çandarlı? Sen misin lan? Yukarıda olması lazım herhalde. Burada mı? Yok.
Evet. İzzettin Çandarlı. Merhabalar. Seni tanıyor muyum? Ben Hakan hizmetinde olmadığım için ben Hakan desem iyi olur. Ben İzzettin Çandarlı, Ramazanoğlu Beyliği Derebey'miş. Ha, değil. Lordunu arıyorum ben senin. Dündar Bey, evet. Aha da bu adamı arıyorum ben. Şimdi bu adamı neden arıyorum? Ona diyeceğim ki bağlılık yemini edeceğim. Buradan bir çıkalım. Ana şeyi Dündar Bey'i sorsaydık ya. Neyse gelir o ya. Şöyle bir. Hah, birileri geliyor. Derbentçi bunlar. Ya, bu taraflara da çok gitmek istemiyorum. Aha. Savaşta başlamış Memlük Devleti ile ama kim savaşıyor? Ne yapıyor bunlar? Köyü yağmalamaya gidiyordur. Başka ne yapacaklar? Biz Çandarlı'yı bulmamız lazım. Yok, Dündar Bey'i bulmamız lazım. Bunlar hiç dışarı çıkmıyor mu ya? Şey, çıksana dışarı lan. Bu kim? İsmail Bey. Aslında şunlara şimdi en güçlü şey en güçlü diyorum en güçsüz devletler arasında şu ikisinin arasında kalmıştım. Birisi Kahramanoğlu Beyliği, birisi de Ramazanoğlu Beyliği. Şu ikisi de çok güçsüz. Hatta Kıbrıs. Şunlar Rum kesimi herhalde bunlar. Ben de dedim ı-ı. Ya Ramazan ya Kahramanoğlu. Ben Ramazan'ı seçtim. Bunların okçuları falan da iyi. Yiğitler miydi? Ramazanoğlu yiğidi. Herhalde onlar da okçular. Neyse birazcık. Eyvallah, günaydın abim. İş yerinde olduğum için. Ee, şöyle bir gidelim bakalım. Abi bu adamı acaba dövdüler, esir mi aldılar ya? Dur bir gidip soralım ya. Şu Çandarlı'ya soralım. Ya, birisiyle görüşeceğim ya. Heh. Buradan konuşuyor zaten. Yine karşılaştık Hakan. Evet. Bir sorun var, birinin yeri. Evet, Dündar Bey. Dündar Bey kırdı. Şu sıralar Adana Kalesi yakınlarında olmalı. Vay be. Adam hemen söyledi, görüyor musun? Adana Kalesi.
Şu mu Dündar Bey yoksa? Nerede bu lan? Allah Allah. Ya bir gidin kaçaklar. Bir gidin. Biz Dündar Bey'i arıyoruz. Abi vallahi yok ha. Yakınlarında dedi hiç. Bir daha soralım. Yine karşılaştık Hakan. Eyvallah. Hmm, bir sorun. Birinin yeri. Adana Kalesi yakınlarında. Abi nerede bu ya? Bana yoksa söylemiyorlar mı? İçeride de bir yerde mi saklanıyor? Allah Allah. Ormanda falan mı acaba? Ha. Yo. Abi nerede olabilir ki bu? Şöyle bir gün geçsin bakalım. Geldi. Yok. Şey gelmiş. Abi burada deniz yağmacıları var ya. Savaşmak hem istiyorum hem de Dündar Bey'le konuşmak istiyorum ama gel gör ki bu arada deniz yağmacıları deniz yağmacıları dan hariç benim bu arada yirmi iki bin param nereden oldu ya? Çok mu kastık acaba? Şunları şunları sattım hep. Aa şey bayağı şey satmıştım ya. Ee, ne o? Esir satmıştım, esir. Çapulcularla işimiz zaten olmaz. Kendimi büyük gördüğümden değil. Yeter artık, onların şeylerini satmıyorum. Allah Allah, bu Dündar Bey'e bir şey oldu ama kimse söylemiyor. Bak. Hüseyin Bey'e soralım bir de. O manyak belki bilmiyordur. Hüseyin Bey merhabalar. Dündar Bey arıyor. Adana Kalesi yakınlarında. Allah Allah. Abi Adana Kalesi yakınlarında da yok adam.
Today the gods will decide your fate.
Ya bunlar nereden çıktı şimdi ya? dokuz kişi artistlik yapıyorlar bir de ya. Hay Allah. Aslan Bayestur. Bayestur benim komutan. Sağ kolum. Bu giden kim ya? Uçarak gitti.
Vay, deniz yağmacısına bak sen. Yo, bu deniz yağmacısı değil ya. Gel buraya gel. Sakin ol, sakin. Şunun var ya. Ha, lokman. Atını bir sürebilirsek bir. Ha, yavaşladı. Oo. Artist. Buraya gel. Yok öyle yağma. Yağmacılara da yok öyle yağma demek. Vallahi alırım gırtlağını. Nerede bunlar? Gel bakalım aslan parçası. Sen ne yapıyorsun burada? Bitti herhalde. Vay, helal olsun. Tamam. Artistlik yapıyorlardı. Hepsini, hepsini toprağa gömdük. Derbentçiyi almak yok ya. Bayağı da şey birikti. Kumandan Yemire son savaşta gayet iyi iş çıkardı. Pek hoş mütevazi bir bakire kendisi. Oğlum bakire olduğunu nereden biliyorsun lan? Manyak mısın? Eğer soylu kan taşıyor olsaydı eline bir buse kondururdu. Sen bayağı işi pişirdiniz herhalde siz. Abi Dündar Bey'i aradık. Yok. Yapacak da bir şey yok. Gelmiyorsa bilemeyeceğim ya. Abi Dündar Bey nasıl olmaz ya? Bunlar saklıyor. Dündar'a bir şey oldu. Bak ben sana diyeyim.
I'd slit your throat for a trinket.
Yapma, yapma ya. Bir de karanlık ya. Göz gözü görmüyor zaten. Yani bizim adamlar da bilmiyorum bunları alabileceğiz mi inşallah. Alırız diye düşünüyorum. Bakalım ben şöyle bir şey var. Oğlum düzgün mü? Oğlum. Ne lan adam? Vay L T'ye bak. Dedim. Oğlum dur şuna ya. Sıkmasanız beni var ya. Böyle üç beş kişiyi kestik zaten. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Git adamın adamı vuruyorsun.
Vur lan. Geber. Vur. Bir daha. Anam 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 anam. Oğlum nereden vuruyor biri ya? Nerede o biri? Aha bak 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 bak. Lan gözüme girecek manyak. Tamam mı? Bitti mi? Bitmedi mi daha? Vay arkadaş gel buraya. Gitti bu sefer. Lan ata vurmaya çalıştım, adam vurdum ha. Gitti o at, gitti. O attan hiçbir şey olmaz. Senin kafana da şu oku attım mı var ya. Tamam bitti mi? Lan hala var ya. Gel buraya gel. Tamam, onun da gırtlağını aldık. Tamamdır. İyi, üç yaralımız var. Birisi kaçmış. Hadi şerefsiz. Savaştan kaçılır mı lan? Merhaba efendim, sadece söylemek istedim ki Alain gerçekten görkemli bir şövalye. Vallahi siz fırına vereceğiniz mercimeği ama ben de itiraf etmeliyim ki bence o pek keyifli bir yoldaş. Zeki ve adab kurallarına hürmet eden türden. Belki de olur ya. Ah ne çok konuşuyorum ben. Tövbe yarabbim ya. Mira yapma şöyle şeyler. Atarım o Alain'i bak. Sallandırırım. Şu gündüz olsun. Bir daha bakmak istiyorum şu Dündar'a. Bu Dündar nerede ya? Allah Allah, hala yok ha. Bunu bence esir falan aldı daha bu salaklar bilmiyorlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ufak ufak böyle. Bunları alamazsak artık Dündar Bey yoksa bunları zaten haşat ederler. Biz hemen şuraya geçeriz. Karamanoğlu Beyliği. Ee, ama Osmanlı'yı Osmanlı zaten kocaman bir devlet. En azından şu küçük e, iki kalesi, hatta şehri bile olmayan şu devletlerden bir tanesini büyüteceğiz İnşallah. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım ne gösterecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.